Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere E T C T R X nokta com adlı sitenin tanıtımını yapacağım. Sitemizin kayıt olma ekranı bu şekilde arkadaşlar. Buraya e-posta adresinizi, şifrenizi, şifrenizin tekrarını, buraya size vereceğim açıklamadaki davet kodunu girerek siteye kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer daha önce siteye kayıt olduysanız oturum aç kısmından e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek siteye giriş yapabilirsiniz. Hadi hep birlikte siteye kayıt olalım. Ben buraya mail adresimi giriyorum. Buraya şifremi giriyorum. Buraya şifremin tekrarını giriyorum. Buraya ise vereceğim açıklamada davet kodunu gireceksiniz ve kaydol dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi girişimiz başarılı. Burada son duyuru kısmı var arkadaşlar. Burada en son haberlerden bahsediyor size on bin T R X bakiye veriyor, verdiğini ve önerilen yatırımları yaparsanız yüzde yirmi beşe varan ödül kazanabileceğinizden bahsediyor. Burada şirketin resmi linklerini görüyorsunuz. Te- Telegram gruplarını görüyorsunuz. Telegram müşteri hizmetlerini görüyorsunuz. Bağlantı adreslerini ve günlük para çekme limitlerini ve bonuslardan bahsediyor. Bunları size video içinde göstereceğim. Kapatıyorum şimdi. Burada dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Ben Türkçeyi seçiyorum. Burada bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada da buradan bildirimlere bakabilirsiniz. Burada da ulaşabilecekleri Telegram adresi var arkadaşlar. Buradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada toplam bakiyemizin on bin T R X olduğunu görüyorsunuz. Benim davet kodumda siteye kayıt olduğunuzda site size bu bakiye veriyor arkadaşlar. Bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Burada butonlar mevcut. İsterseniz siteye bir para transferinde bulunalım. Para transferi gerçekleşene kadar da ben size siteyi tanıtmaya devam edeyim. Para yatırmaya geldim. Adresimi kopyaladım. En düşük beş T R X yatırabiliyoruz. beş T R X aşağısına siteye para gelmiyor. Ben Binance kullanıyorum. Siz B T C yani Paribu'dan da aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Adresimi yapıştırdım. Cüzdan adresimi otomatik eşleşti. Bir sayfa yenilemem lazım öncelikle. Buraya adresimi girdim. Ben yirmi T R X'lik bir para transferinde bulunacağım. bir T R X ağaç kesiyor. Kessin, sıkıntı yok. Çekmedim. Devam dedim. Hemen kodlara girelim. Kodlar hızlıca geliyor zaten. E-postaya girelim de girelim. dört yüz seksen sekiz altı yüz altmış dokuz gönder diyelim. Ve para çekme talebimiz gönderildi. Tamamlandı diyoruz. Ve son çekim işlemlerinin işlemimizin complete olmasını bekleyeceğiz. Siteye geri döndüm.
Para çekme butonunu en sona bırakmak istiyorum. Paylaş butonuna devam edelim. Burada bir bağlantı adresimiz var ve davet kodumuz var. Bu bağlantı adresimizle veya davet kodumuzla arkadaşlarımız siteye kayıt ve edersek site bize para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor. Bu da gayet güzel bir olay. Takım kısmı var. Takım kısmında paylaş butonu ile alakalı burada levelleri görüyorsunuz. Siz ne kadar arkadaşınızı siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz o kadar leveliniz artıyor. Leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para ve ödüller de artıyor arkadaşlar. Burada levellere göre ne kadar arkadaşınızı kayıt ettiğinizi görebiliyorsunuz. Burada da hesap ve katılma zamanlarını görebiliyorsunuz. Burası uygulama kısmı var. Bunu indirmek için buraya tıklayıp arkadaşlar buradaki linklerden Apple için ve Android için indirebilirsiniz. Burada da hesabınızdan çıkış yapmak için butonu kullanabilirsiniz. Burada cüzdan ve promosyon hesabınızdaki bakiyeleri görüyorsunuz. Burada TRON milyoner olmak için katılın detayları size ticaret kısmında göstereceğim. Burada platform veri ekranları, burada birikmiş kar, burada üyelik numarası görüyorsunuz. Burada hakkımızda kısımlar en iyi durumda izlemişler. Burada küresel ortakları görüyorsunuz. WazirX, CoinDCX, Genesis Mining, CoinMint, Bitmain ve Binance olmak üzere altı şirkette işbirliği içindeler arkadaşlar. Ticaret kısmına gelecek olursak burada Cloud Mining yani bulut madenciliği çalışıyor ve yirmi dört saatlik ticaret kazançta yüzde yedi arkadaşlar. Gayet güzel bir oran. Ama bu V I P bir için arkadaşlar. Bu V I P ne diye sorarsanız arkadaşlar bizim şu an mevcut seviyemiz burada V I P bir çünkü siteye bir hacim yaratmadık. Buradan yükseltebiliriz arkadaşlar. V I P seviyemiz arttıkça bizim arkadaşlar Cloud Mining için yatırabileceğiniz miktarlar artıyor. Günlük gelirimiz ve günlük para çekme miktarımız aynı şekilde artıyor. İndirim kısmına da V I P seviyelerimizi, level seviyemizi arttırırsak indirimlerimiz, depozito indirimimiz, ticaret indirimimiz artıyor arkadaşlar. Burada paylaş butonları, bundan bahsetmiştim. Benim kısmına geldiğimizde arkadaşlar burada mail adresimizi, V I P seviyemizi, I D numaramızı, toplam bakiyemizi, para yatırma ve çekme butonlarını, T R X depozito miktarımızdaki bakiyeyi, burada da uygulamanın hizmetlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir kontrol edelim isterseniz. İşlemimiz gerçekleşmiş mi? Para yatırmaya geldim. Binance'ime geldim. Sayfayı refresh edeyim. Şu an processing'de arkadaşlar. Birazdan işlemim complete olur. Complete olduğunda tekrardan sizinle olacağım. Ve gördüğünüz gibi işlemimiz complete oldu. Siteye geri döndüm. Şart tamamlandı diyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi on dokuz T R X'lik bakiyemiz hesabımıza geldi. Bakiyemize de yansıdı. Şimdi size para çekme kısmını göstereyim. Para çekmeye geldim. Benim param temel hesapta olursa temel hesabı seçiyorum. Günlük para çekmedim. sıfır altmış beşmiş. Ben de o kadarını çekiyorum arkadaşlar. Buraya wallet adresimi gireceğim. Ben buraya hazır etmiştim. Buraya gireyim. Buraya da siteye giriş yaptım. Şifremi giriyorum. Ve onayla dediğimde arkadaşlar Telegram adresine mesaj atmamız lazımmış arkadaşlar. Ben bağlantıyı aç diyorum. Bunu kopyalıyorum. Hemen buraya gelip buradan arıyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Çekme kısmına geldim. Kodu kopyaladım. Buraya geldim. Mesajımı gönderdim.
Buraya da para çekme diyorum arkadaşlar. Buradaki işlemimizi gördüğünde onaylandığında bizim para çekme talebimize onaylanmış olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi has been activated, yani işlemimiz gerçekleşti diyor arkadaşlar. Ben hemen siteye geri döndüm. Buraya wallet adresimi tekrardan gireyim arkadaşlar. Buraya hazır etmiştim zaten. Buraya da siteye giriş yapma şifremi girdim. Onayla dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi işlemimiz başarıyla gönderildi arkadaşlar ve bakiyemiz de azaldı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.